Bugün halı sahada maç oynamaya geldik arkadaşlar. Gördün mü acaba?
Şu an kaç kaç?
Bilmem.
Kramponlarımızı da giydik. <laughs>
Offside ne demek?
Birazdan yapacağım. <laughs> Yıllar önce de futbol oynardık.
İmzalı formam vardı fakat annem yıkamış.
Baktım.
Aleyna gol yedi, Aleyna gol yedi. Buradan herkes geçer ama top geçmez. Babamın formasını giydim çünkü neden giymeyeyim? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz. Bugün halı sahada maç oynamaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırız. Kombinimiz de çok güzel.
Hazırlanmış.
Kramponlarımızı da giydik. <laughs> Formalarımızı gösterelim. Nasıl güzel olmuş mu?
Harikayız bence.
<laughs> Harikayız.
Tam aranan futbolcular.
Tabii ki hazırlanıp da aranan futbolcular. Hazırlandık, makyajımızı yaptık. Kırmızı rujsuz bir futbol maçı düşünemiyorum. Gidelim formalarımızı <laughs> giyelim. Maç oynarkenki formalarımızı şaka bir yana. Giyelim, gelelim. Sonra duygularımızı belirtiriz işte.
Tamam.
Ha, dur hadi giyelim gelelim.
Messi benim abim. O da şu anda kendi maçında. İmzalı formam vardı fakat annem yıkamış. O yüzden imza çıkmış.
İmza çıkmış değil mi? <laughs> Yıkanınca. Nasıl hissediyorsun?
Harika. Sıfır bilgiyle ama çaktırmayın. Gayet profesyonel davranacağım ama futbol hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama bu maçı alacağız çünkü biz güçlüyüz.
Yaşlandık artık. Ay çok güzel. <laughs> Yaşlandık artık. Ama kendimden eminim, güveniyorum. Yıllar önce de futbol oynardık. Şimdi kazanacağımı çok düşünüyorum. Bir havaya girdim falan. <laughs> Kombinim bu şekilde. Babamın formasını giydim çünkü neden giymeyeyim? Çünkü babamla burada oynuyormuşum gibi. Bu Fener aşkını bize babamız kazıdı yani.
Peki offside ne demek?
Birazdan yapacağım.
Benim formam Galatasaray forması oldu. Bu bir komplo.
Onu yeneceğiz.
Biz niye düşman olduk şimdi?
<laughs> Biz düşman olduk birdenbire. <laughs>
Düşman olduk ve benim formam kapandı.
Evet, onunla aynı takımda değiliz ama kazanacağız. Takım arkadaşlarım çağırıyor çünkü biz şampiyonuz.
Hayır.
Alright. At at.
Kaleci oldu.
Duygu ve düşüncelerin neler?
Kafam çok karışık. Ne yapacağım bilmiyorum ve toptan çok korkuyorum.
Top kafana gelirse ne olacak?
<laughs> Üstüme üstüme geliyorlar.
Top gelince kaç.
Neyse kalede olmam iyi oldu. Koşmam en azından. Takılırım buralarda inşallah.
Ya çok sert gelirse top?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Ya rujun çıkarsa topa ruj yapışırsa ne olacak?
Kaçarım ki. Şöyle giderim. Giderim. Rujumu bozmayın.
Galiba geliyor.
İmdat. Top bekliyorum.
Duygu ve düşüncelerin neler?
Ben Volkan Demirel'in kız kardeşi sayılırım yani bir yerde.
Kimi?
Volkan Demirel'in kız kardeşi sayılabilirim. Kaledeki yeteneklerimi görünce beni şimdilik kaleye aldılar. Diğer kaleciler gelecek. Onlar gelene kadar kaledeyim.
Top gelince ne yapacaksın?
Ne?
Dur bir daha alayım böyle.
Top gelince vuracağım.
Top gelince ne yapacaksın? <laughs> Geliyor galiba.
Geliyor galiba.
Kaç kaç kaç.
<laughs> İşimi ciddi yaparım. Asla gol yemem. Buradan herkes geçer ama top geçmez. Bizim takım hep orada. Çok şampiyonuz. Bak hiç gol tehlikesi bile yaşamıyorum yani.
Hayatımda en zorlandığım kameramanlıktı bu. Top bana gelecek diye çok korkuyorum ortada donurken. Kenardan kenardan gitmeye çalışıyorum ama çok zorlu bir görev. Beni bu göreve niye çağırdılar bilmiyorum.
Aleyna gol yedi, Aleyna gol yedi. Ben kartopu oynarken de çok iyiydim. Her zaman o atılan topları tutardım zaten. Attığım topları da isabetli atardım herkesin kafasına falan. Aleyna bilir, Ebrar da bilir. <laughs> Heyecanlandım ama top hiç bu tarafa gelmiyor. Bizim oyuncular asla bizim yarı sahaya geçirmiyor topu. O yüzden çok memnunum.
Sen kaleci değil de kale olmuşsun gibi.
Kale benim yani. Kaleci kale.
Sadece duruyorsun.
Kale benim. Burada öyle duruyorum.
<laughs> Olaylar bu tarafta. Biraz bu tarafa gidelim o zaman.
Maç kaç kaç acaba?
<laughs> Bakalım kalecimiz ne yapıyor? Aleyna'yı kaleden kovdular. Nedenini bilmiyorum. Hop. Futbolcumuz Ronaldo vurdu ve gol.
Smaç gibi oldu.
En azından yakar top yapmadın.
Yani smaç gibi.
Seni şuradan çekmem lazım.
Kaleden kaleye gol attığımı düşünsene.
Güneş geliyor çünkü. Top geliyor. Ben kaçıyorum. İşte bu anlar beni çok geriyor.
Sakın top yeme. O kadar sert ki az önce dizime çarptı.
<gasps> Ay çok korkunç.
Bak hala deli gibi acıyor.
Ben çok korkuyorum zaten.
Ben de çok korkuyorum. Şuradan kaçsam fark ederler mi?
Arkadaşlar az önce yine acil kamerayı kapattım. Gerçekten ödüm koptuğu için kapatıyorum. Çünkü top üstüme doğru geldi. Ve benim yüzümden orada bir şeyler olacaktı. Bilmiyorum ben.
Onlar oynasınlar ya. Üf. Forvet ne demek acaba?
Hemşerimiz. Forvet. Bilmiyorum.
Neyse ben sağ bekte durayım. Burası sağ gün görünüyor.
Orada mı dur dediler sana?
Bana burada dur dediler.
Sen sağ bek.
<laughs> Top görünce kaç. <laughs> Kural bu.
Kaçıyorum, çok sert. Bu ne ya? Bir daha oynamam ben.
Pes ettiler.
Şöyle biraz şey yapıyor gibi yaptım da. Koşayım dur.
Bakalım gol. Çok basit bir goldü bu galiba ya. Ben çok anlamıyorum ama çok basit geldi.
Ben yemin ediyorum hiçbir işe yaramayan adam gibiyim. Çok yoruldum. Uğur getirdim.
Birinin <laughs> ayağı döndü arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ben de bilmiyorum.
Faul yaptım, kızı düşürdüm yanlışlıkla. Ama bilmiyordum. Kırmızı kart demişim galiba, öyle söylüyorlar. Dedikodular bu yönde.
<laughs> Ayıp. Olmaz, böyle şeyler yapmayın.
İkinci golü ben attım. Takımım 2-1 önde sayemde.
Kızın ayağını sakatladın sen de az önce.
Yok be, sakatlamadım.
Ayağına vurdu.
Sol bacağım çok acıyor ve hissetmiyorum şöyle. Boşluğa düşüyor gibiyim. Sakatlandım galiba.
Pes mi edilir acaba? Ne yapılabilir? Ben çıkıyorum falan mı? Kırmızı kart yedi. Çıkartsınlar onu.
Sanırım şurası defans. Daha çözemedim ama.
Aleyna koşsana diye bağırıyor.
Sana diye bağırıyor.
Kız suratına geliyordu top. Çok korktum.
Böğrüme top yedim, koluma top yedim.
<laughs> Nerene?
<laughs> Yeter artık.
Boynuna mı?
Hem koluma hem böyle böğrümden vuruldum.
Ha, böğrüne.
İyi.
Oha. Arkadaşlar çekemedim galiba.
Kalecimiz kendi kalesine gol attı. Para verilmiş öyle iddia ediyor. Mi acaba?
Şu an kaç kaç?
Bilmem. 3-2 mi 1 mi?
Geliyor top. Run. Biri kendini yere attı. Kesinlikle düşmedi. Yere attı kendini, gördüm ben. Buldum şu an.
İlk golü sen mi attın?
Vurdum mu şu an? Bitti mi? İlk golü attım.
Bir Şeyma gol attı.
Perdeyi ben açtım arkadaşlar.
15 sene sonra ikinci golü de ben attım futbolda. Kariyerim bu.
İlk golünü de bana
Run.
Ay canım, sen daha ilk gol atmışsın.
Senden
Oo, Şeyma.
Harika performans gösterdi.
Bence gayet iyiydik yani. Ne olacak ilk maça göre? İyiydik diye düşünüyorum. Makyajım da bozulmadıysa bu çok önemli benim için. Bir futbolcu asla kırmızı ruj ve makyajı çıkmamalı diye düşünüyorum.
Helalin var. Helalin var.
Helalim var, golüm de var. <laughs>
Gol attın mı sen?
Ne ara attın?
Attım tabii.
Ne zaman attın?
Aa, gol attım, görmedin mi?
Hayır.
Aleyna çok mu iyi oynuyorsun? <laughs> Teselli etmeye çalışıyorlar.
Gol yediniz, ne düşünüyorsun? Tam şu köşede duruyorum. Şöyle. Sonra yine kız Aleyna harikasın diyor. Acaba başka bir Aleyna daha mı var? <laughs> Düşünmüyor değilim şu an.
Vurmaya çalışıyorum, böyle oldu. Böyle. Bizim takım gol attı galiba.
Galiba.
Neyse, sevineyim bari.
Aleyna sen o topu alırsın diye tezahürat sesleri geliyor.
3 kişi başlıyorlar.
Bakalım olacak mı? İzliyoruz. Yanlışlıkla top Aleyna'nın ayağına değdi. Sürekli herkes kendini yere atıyor. Durduk yere de atıyorlar ama. Hani neden bilmiyorum. Şov yapıyorlar sanırım. Sessiz olun, çaktırmayın dedikodu. Aha bak bak bak, Aleyna da attı.
Dikkat çektim. O yüzden oynuyormuş gibi yapmaya devam ediyorum.
Bilerek mi düştün?
Gol atamıyorlar.
Sen bilerek mi düştün?
<laughs> Aleyna'ya faul yaptılar, gördüm.
<laughs> Adamın tasası.
İnşallah bana gelmez. I'm just a girl.
I'm just a girl in the world.
Evet, Tuğba ablam bir şeyler deniyor. Aynı takımda değiller bu arada. Böyle.
Her yerime top yedim. Her yerime. Bacağım patlamış.
Aleyna top geliyor, Aleyna top.
Ya korkutma.
<laughs>
Her yerim patladı.
Şaka yapıyorum, şaka yaptım. Ronaldo geliyor. Kaleci ortada, kale boş. Gördünüz.
Makyajım bozulmamış değil mi? Bozuldu mu makyajım?
Makyajım bozulmamış.
Bozulmadı mı? Bakın arkadaşlar, böyle makyaj yapacaksınız. Buradan tüm kuaförlere selam.
Biri ayağım yok diyor. Bu şey gibi oldu. PUBG'de kolum yok gibi oldu. Kolsuzum. Ayaksızım. Geliyor top geliyor.
Ya elim geçti gitti elime.
Tuttum. Diyorum ya.
Bakalım eline hemen.
Top elime geldi ama kimse fark etmedi.
Her yerim vuruldu.
Top geliyor kafana.
Normalde top elime gelince ne oluyor?
<laughs>
Faul oluyor.
Ay. Geliyorlar. Arkadaşlar kalede daha çok ben varım bu arada. Emoş iyi misin?
Bitirme artık.
<laughs> Bu maç ne zaman bitiyor?
Bunun bir ilerisi sakat kalmak artık. Yok yani.
Yani burada bitmeli artık.
Onu geçtim mi atar.
Aleyna helal kız sana geldi oradan.
Avantajı o ayağı uzun Aleyna'nın.
<laughs> Aleyna ayağını uzatıyor, top Aleyna'nın ayağına geliyor değil mi?
Biz rakip takımdayız ama yan yanayız.
Kundura giyseydik.
O defans, ben forvet. Şeyma direkt bir kaleye, bir kaleye.
Çocukları çektim.
<laughs> Evet, maçı kazandık.
Çantalarımızı alalım. Çocuklar gelin. Ben işte top bana baktım şeyden son surat geliyor böyle suratıma çarpacak. Şöyle yaptım oradan siz eli değdi.
<laughs> El var.
Hani dedim elim değmedi zaten de suratıma mı gelsin top?
<laughs> Futbolda öyle bir şey.
Çok korkunçtu ben.
O anda kafa atacaktım işte. Bana da kafa geldi. Yani kafama geldi top, vurmam gerekiyor. Yani kafayla atsam gol olacak ama tabii ki çıkmadım yani. Beyin hücrelerimi halı sahaya bırakmak istemem yani.
O top o kadar sert ki yani çok ağır, bildiğin sanki böyle 10 kiloluk bir gülle sana doğru geliyor gibi bir şey.
Gerek yok.
Ben hiç öyle beklemiyordum. Zaten 5. dakikada direkt sol baldırıma laps diye topu bir yedim.
Diye topu yedi.
Ondan sonra zaten sürekli düştüm.
Vallahi
Bacağıma geldi, dirseğime geldi, koluma geldi.
kızlar böyleyse ben erkekleri düşünemiyorum yani.
Duba gibiydim. Of.
Erkekler nasıl oynuyordur vallahi düşünemiyorum.
Erkekler sakatlanmakta haklıymış bu arada. Çok bildiğin vahşi bir spor bence yani. Ben hiç koşmadım bu arada. Koşmadığım halde duba görevi görerek sakatlanmayı becerdim. Sol ayağım böyle sıkıntı.
Ben koştum ya arkadaşlar, ciddiye aldım yani hemen.
Yani
Yani biz kazandık mesela. Biz kazandık, siz kaybettiniz. Güzeldi, bizim takım güzeldi. Defansta oyuncumuz çok iyiydi.
ben oynamadım. Ben oynasaydım eğer kazanırdık muhtemelen.
Aleyna da güzel çalım atıyordu bu arada. Aleyna da defansta iyiydi.
Ara ara bir giriyordum çünkü bayağı göze battım yani artık. Baktım herkes Aleyna diyor.
Evet, böyle çok sesleniyorlar.
Dedim hani şöyle bir aralara gireyim, bir şeyler yapıyorum. Hani böyle bir tane adam var ya çalışıyormuş gibi yapıyor.
<laughs> Yok be, sonlar da iyiydi.
Ben aynı öyleyim. İşte tesadüfen öyle bir denk geldi top yani. Bir iki kere vurdum.
Ben sadece şu parmağıma darbe aldım. Top darbesi.
Ben vurmuş olabilirim ya.
<laughs> Galiba bunu da Aleyna vurdu. Videoda izleyince ben de göreceğim.
Bilmiyorum. O sırada işte sen de o anda sen de benim bileğime tekme attın işte, ayak bileğime.
Bir tek şişti yani parmağım o kadar. Ben topa vurdum. Top dışında insanlara vurmadım.
Top benim ayağımdı.
Bunlar videolarda görünecek şeyler diye düşünüyorum. Sonuçta biz rakiptik.
Görülecek. Hepsi görülecek. Evet ya biz rakip olduk.
Ben hep kazanırım yani. Hep
Ben tek kaldım. Kimseyi de tanımıyorum yani böyle.
kazanan takımda olurum her zaman.
Duruyorum, takılıyorum, dolanıyorum falan böyle hareket yapıyorum.
Ha, gol de attım kız. 20 sene üstünde top oynadım da gol attım bak. Gol bile attım. Daha ne yapayım yani, değil mi?
Gol da. Senin attığın bir gol sayılmamıştı sanki.
Sayıldı. Saçmalama, o başka. Bir de ikinciyi de attım, o sayılmadı.
Ha, evet.
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Bence güzeldi.
Ama yani ya aktivite olarak hani böyle arkadaşlarınla falan eğlenirsin. Çok güzel geçer ama yani o top çok sert, çok dikkat edin.
Ben böyle.
Yani sakatlanma olasılığı çok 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 yüksek bir spor. Kesinlikle onu söyleyebilirim yani.
O zaman abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Nasıldık? Bak bu arada makyajım da bozulmadı. Gördüğünüz gibi buradan çıkıp düğüne de gidebilirim. Hiç şu bozulmadı asla yani.
Evet. Hiç bak aynı siyah makyaj gibi düştü.
O kadar terlememe rağmen.
Hiç bozulmadı yani.
Aynen. Haydi.
Görüşürüz.